Bu video. Selam dostlarım, bu videoya hoş geldiniz. Selam dostlarım, bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar, bu videoda Kaze oynayacaktım ama ya Kaze'yi kastım biraz, bir de Kaze oynamayı yani hoşuma gitmeye başladı. Yakında 27.000 kupa olmaya çalışıyorum ama tam 30.000 kupaya kasıyorum. Videoları gelecek. Ama neyse ki Supercell benim video çekmemi istemediği için <sighs> kupa yolunu değiştirecekmiş. Neyse maçımıza geçelim. Tabii ki de dünyanın en kötü haritasına girdim. Yani kötü değil şimdi. O Belle yapar da Gray de yapar ama şu karakter Barley yani. O bayağı iyi bir aksesuar. Arkadaşlar bu arada oynayamazsam özür dilerim. Çünkü benim elim yani şu an sakat ve baş parmağımı çok zor oynatıyorum. Yani arkadaşlarıma topu oynarken kaledeyken yanlış bir şekilde tuttum şutu ve bu yüzden bundan dolayı elim çok acıyor. Yani videoda oynayamıyorum o yüzden. Neyse. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Oo. Gel. Hayır. Oh, hayır. Elim çok acıyor ya. Neyse. Oo, oradan geçmeye çalışıyorum. Oo. Nasıl geçemedim? Yani Barley bunu nasıl düşünemedim ben de bilmiyorum. Neyse bu arada da Kaze oynanmaz. Piper oynayacağım. Ya sniper'larda pek iyi değilim ama. Neyse. Kostümüm falan var mı? Yok, Allah korusun Piper'da kostüm olur mu? Arkadaşlar sizin karneleriniz nasıl geldi? Ben de video yayınladım. 95 ortalamayla yanlış hesaplamışım sanırım. 96 diye hesaplamıştım. Ama 95 geldi ortalamam. 95 ortalamayla takdir aldım. Sizinkiler nasıl? Yani bizde sınıfta kalanlar da oldu. Sizde oldu mu bilmiyorum ama internetim Mars'tan çekiyor. Çok mutluyum. Sınıfta kalanlardan biri Türk değildi. Suriyeliydi zaten. Tamam. Ama Feng'in kucağına atladı. <laughs> Oho, en sevdiğim ulti. Deş mi atayım? Yani ne yapabilirim?
Uy. En sevdiğim. En sevdiğim. En sevdiğim Poco vuruşu. Bu arada siz Poco'yu seviyor musunuz? Uuu. Ya Fang. Aksesuar. Basamadım ya. Erken doğmadım. Geç doğdum. Arkadaşlar, yakında en sevdiğim 10 karakter, en nefret ettiğim 10 karakter videoları gelecek. Yani yakında dediğim bir iki gün sonra belki. Belki yarın. Ama bilmiyorum. Bu arada bende şu an 4 tane ünvan var. Sizce hangisini kullanayım? Buzz'ın ünvanını mı? Dynamike'ın ünvanını mı? Mortis'in ünvanını mı? Yoksa neydi o karakterin adı? Hep unutuyorum ya. Edgar'ın ünvanını mı? Edgar'ın ünvanını listeden eleyeceğim. Çünkü Edgar zaten eski, yani eskiden oynuyordum ve o benim elim çok kötü. Ben bayağı kötü oynuyorum. Video dışında aldım hepsini. Hoppa. Hayır. La. Ya nasıl iki tane mermi değdin? Hayır. <laughs> Oha. O ne? Ama bana vermeseydin benim vuruşum 3 ila 5 gün arasında doluyor. Oo, en sevdiğim vuruş. Şuradan tamam, hasar çıkarttım da. Ya Piper'da hiperim olsa şu ana kadar hemen doldurmuştum ama en sevdiğim. Oo! Tamam. Oo. Brock. Oo, en sevdiğim vuruş. 3'te 3 gidiyoruz. <laughs> Şimdi en nefret ettiğim karakterlerden biri Gale'la oynayacağım. Çünkü hiç sevmem. Aslında bu haritada Chuck güzel olabilir. Bu arada yakında Brawl Talk'ta yayın açamadım. Yani video çekemedim ama Brawl Talk'la ilgili video çekeyim mi? Ben izledim de Brawl Talk'u yani. Bayağı Chuck'a hiper charge geliyormuş. Yeni yeni iki tane karakter geliyormuş. İzlediniz mi bilmiyorum ama. Tamam. Kafana direkt atsam ne yapabilirsin ki? Gelme. Hayır. He, ama ulusal bana ulti atalım ki ben yani arkada Jeyong'la Colt gol atsın ama yok. Chuck'a ulti atıcı.
Top top. Oo, ben suçluyum. Kafasına direkt attım adamın. Ve bunu neden yaptım ben de bilmiyorum. Ama yani kafamdan şu fareyi alır mısın? Kafasına direkt atacağım adamın şimdi. Oley. Hayır gelme. Oh, kafasına direkt attım. Tamam. O şuraya da bir tane atayım. Tamam, bir dakika durun. Çuf çuf geliyor. Çuf çuf. <laughs> Çuf çuf. Ben bir çuf çufum. Çuf çuf. Şimdi benim yanımda olan var mı? Çuf çuf. Gelme. O ne? <laughs> Nerede? Oha. Konuşamadım yani. Of. Neyse, çuf çuf. Tamam. Çuf çuf oynadık. Şimdi sıra Colt. En sevdiğim. Colt'la Astral Colt 3. Ya bu yeni Colt kostümlerini bilmiyorum da Colt'a son zamanlarda güzel kostümler gelmeye başladı. Birçok karakteri güzel kostüm geliyor. Mesela Pearl'ün kostümü çok güzel ama ne alakası var ve yeni bir kostüm değil. Ve Colt'ta benim vuruşlarım neden yıldı? Oo, en sevdiğim Piper. Oho, en sevdiğim aksesuar. Piper. A, Piper diyorum. <laughs> Hayır. Ya vuramadım. Rico'nun adı ne? Neyse. O beraber. Tezçar 51 Türk bayrağı. Oo, en sevdiğim ulti. Çok güçlü bir vuruş. Gelme, istemiyorum seni, gelme. Ya onlar çalışmıyor ki. Kalelerinin şurasını kırdım da. Kalelerinin önü kaldı ve hiperimi ne ara doldurdum. Yani hiperimi doldurmam gerekmiyordu benim bu evrede. Oo, kaleyi tutmayalım. Pilates topu. Oo, bana sık. Şimdi benim de suçum var. Ayrı mı? Oo. Bana verme topu lütfen. Lütfen. Ama bana verme dedik ya. Şunu yapacağım.
Ya. He bana sık. Benim ne yaptım? Ya gerçekten. Ya her şeyi bitirdin ya. Al. Golü yedik. Uzaklaştır. Tamam. Uuu, en sevdiğim ulti. Ah. Öl hani. Öl öl. Daha ne yapabilirim? Lütfen golü atın. Atamadılar ki. Atamadılar. Al. Bakın ya. Ya ne yapmışım ya. 5'e 6 gitmiş olabilirim. Tamam. Rico'ya hemen en sevdiğim. Yok. Ya istek atan bir arkadaşım da. Neyse. Oo, B hiç sevmem. Hiç sevmem vallahi B. Yani olmasa da olan bir, olur bir karakter de yani ben nasıl vurdum? Kime vurdum? Ne ara ultimin yarısı doldu benim. Güç yani. <laughs> Değiş mi atayım, ne yapayım? Uçayım mı oraya? Bana sıkacaklar. Garip. Nasıl ilk 3 saniyede bana 25 kere sıkmazlar ve Bibi arka tarafta kitap okuyor. SKYZ. Koltuğun kupası düştü. Yani şimdi bir Frank'le oynayacağım da bu harita güzel değil ya. Ben de burada oynarım. <laughs> Pit stop haritasını da hiç sevmem normalde. Ya özellikle şu kırılamaz duvarlar geldikten sonra sinir bozucu olmaya başladı ve hareket edemedim. Çok sinirliyim çünkü ben bir mağara adamı değilim. Oo, en sevdiğim yavaşlatma.
Hayır. <laughs> Gel. O internetim Mars'tan çekiyor. Wi-Fi sembolüyle dans ettim. Oo. Dynamike yıldız gücü kullanmıyor mu? Ya da farklı yıldız gücünü kullanıyor. Yanlış yıldız gücünü kullanıyor. Zıplamayı kullanıyor. Çok saçma. Zıplama yıldız gücünü kim kullanır ki? Yani hiç çok gereksiz bir yıldız gücü bence. Allah aşkına. Oha %49 mu? Vur vur koş. O ne? <laughs> Dynamike ultisiymiş. <laughs> Gel aga seninle bir sohbet edelim biz. Lan. Lan hadi. Hayır. Kasayı dondurdum. Oley. Palyaço Penny en sevdiğim. Ya Frank'le nasıl kazanıyorum? Yani vurmadan. Colt'la takım arkadaşlarım mükemmel olduğu için kazanamıyorum. Bu arada şaka maka Frank'i 830 kupa falan yaptık. 837. O yüzden bu maçı Surge ile atıyoruz arkadaşlar. Ama soygunda, çünkü soygunda diyoruz, savaş topunda. En sevdiğim, yanlış söyleme. Oh, dişim acıdı. Ya diş tellerim şeye yapıştı da. Yapı yardım, diş tellerim değil dişlerim. Hayır. Simon. Ya hareket edebilirim bence yani. Sırf bu pin var diye bu arada o kostümü kullandım. Kimseye vurmadan yanlışlıkla ulti attım ve bizde Fang mi var? Maçta Fang mi var? Ben de onu bilmiyorum. Ha, bizdeymiş. Maçta Fang olduğunu ben yeni öğrendim. Hayır, ölmek istemiyorum daha çok iyi. 3 seviye oldum da 2 seviyeye geri düştüm. Yanlış yıldız gücü. Yanlış yıldız. Allah'ım. Kanka onlar artık kullanılmıyor. Nulls oynuyor olabilirsin ama Nulls'ta var. Burada yok. Ben de Nulls oynuyorum ama yani. Ha, dönüyorsun. Anladım. Otistiksin sen. Tamam.
Şuraya atlasan. İki seviye doğdum. Oley, çok mutluyum bu durumdan dolayı. Koş kankam, koş koş. Hayır, en sevdiğim. Oy! Yanlışlıkla adamın klonu zıpladı. Yanlışlıkla bak. Ha, yok arkada siz gol yiyin. Ama <laughs> Surge'ü öldüreceğim. Neden Surge'ü öldüreceğim? Tamam da neden Surge'ü öldüreceğim? Surge'ü salıp yine almayacağım. Şimdi Chuck'la yanlış bu aksesuar değil de bu aksesuarla soygun oynayacağım. Bu arada Chuck'ı yani sevmeyen var mı bilmiyorum ama çok güçlü karakter. Eskiden sevmiyordum da ben artık sevmeye başladım. Hem de bayağı güzel bir karakter yani. Ne? A yanlış mod. Bu soyguna benzemiyor ve kafamdan şu ninja'yı alır mısın? Kafasına vur. <laughs> Oley! Oo, karşıda patates su var. Büyük sıkıntı kanka. Kankam. Şimdi şuradan kendime asist yapmak istiyorum. Oy! Hayır. Adama asist yaptım. Hayır ya. Bak hem yanlış modda girdim. Hem yanlış modda yanlış aksesuar. Aksesuarı da soygunda alacaktım da ben. Hayır. Yine yenildim. Çok mutluyum. Yani yenilme serisi falan yapsalar böyle her yenildiğinde eksi kupa alıyorsun falan. Bu. Evet. Maçımıza geçelim. Çuf çuf. Ben bir çuf çuf. Oo, hala o pini mi atıyorsun? Yani şey star hediyesi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir ara şey verilmişti. Ne kadar çok like pin atarsak, yani bir rekor like pin yaparsak şey oluyordu. 5 tane efsanevi star drop açıyorduk. Ve Rico aksesuarı neden var?
Şuraya koydum. Tamam, bir tane daha direkt. Tamam. Yine. Bana ne alaka şimdi? Merhaba. Oo, internetim mükemmel. Hadi görüşürüz. <laughs> Hayır, bana ne? <sighs> İnternetin Wi-Fi sembolüyle dans ediyoruz. Çok mutluyum. Selam. Lan beni mi bekliyordun? <laughs> Beni bekliyorlarmış. Hadi görüşürüz. Vur. %50'nin altına düşüremedim ya. Oy, adama çalım attım. Nedense bakın, nedense vuramadım yani kasalarına. Bakın şimdi soygunda Rico oynayacağım. Ne kadar zor olduğunu görün. Rico'm nerede? Ha tamam. Normalde hiç sevmem karakteri ama eskiden bir aralar oynuyorum. Artık sevmiyorum. Hiç böyle yani tiksiniyorum karakteri gördüğümde ya. Yani kusasım geliyor böyle. Arkadaşlar bu hesabı 30.000 kupa yaptıktan sonra yan hesabım var benim. Tam 800 kupalarda onu 5000 kupa yapma videoları gelecek. Ama 5000 kupadan sonra bu hesaba geri döneceğim. Çünkü o hesabı yani ara sıra oynamak için veya hesabım çalınırsa diye. Ki zaten 5000 kupa öyle fazla bir kupa değil. Ama Gale beni öldürmezse evden atılıyor. Gel kankam gel. Ne? Gel gel. Oo, en sevdiğim. <gasps> Nereden öldü o adam? Maç bitti bile. Ki ben hiçbir şey yapmadım. Bizim karakterler hem Mik. He. Bak. Yani 2'ye 3. Adam bakın yani yıldız oyuncu 0'a 0. Yani 2000 adamlara vurmamış. Hadi Rico'nun şeyini, o kredi yeri var ya, kredisini alalım. Bir sonraki videoda büyük ihtimal o Supercell Brawl Talk'la ilgili Brawl Talk'u izleyeceğiz. Brawl Talk'u tekrar izleyeceğiz arkadaşlar, izlemeyenler için ama.
Neyse. Bakın karşıda da Rico var. Yani duvardan sektirerek vurma işi çok saçma. Varlığı aksesuarı saçma. Ultisi saçma. Hiperi saçma. Ama karakter de saçma. Ama oynuyorlar. Neden? <laughs> Rico ustalığını alacağım. Rico'nun ustalığı güzel işin kötüsü bir de. Oho, en sevdiğim ulti. Adamların kasalarına vurmamışım yani ultiyle. Büyük ihtimal yani Rico mainler yani bana şu anda böyle Rico ultisi atmak istiyor. Oo, en sevdiğim. Adamların kasasına gidip şimdi. Bakın. Bakın şimdi. Bitti. Adamların kasası 75'ten 56'ya düştü. %75'ten. %49 şimdi. Kasalarına bir aksesuar atacağım şimdi. Maçta Colt mu vardı? <laughs> Ben Colt'u daha yeni görüyorum. Evet, tam seviyormuş. Tam seviyeymiş. Gel kankam ya. Oh gel gel sen de gel, sen de gel. Bug oldu sanırım. %50 %49. Şaka gibi. Oo, en sevdiğim Penny. Hiperi. Konuşamadım yani. Karşı kasaya gidip aksesuar ulti yapsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Biz hasar yiyelim. Merhaba. Yıldız gücünü alenen kullanamadım. Allah aşkına ölür müsün yani? Bu maçı da kaybettik. Oley. Bu maçta eksi 30 bine doğru kastım sanırım. Neyse. İstemiyorum, istemiyorum. Neyse arkadaşlar. İstemiyorum. Arkadaşlar neyse bu son maç olsun. Bu videoluktan bu kadar olsun sonra. Yoksa elim yani benim yok olmaya doğru falan gidecek.
Yani Rico'yu normalde tiksiniyorum Rico. Ne oluyor? Korktum yani adamdan. Sırf korktuğum için aksesuar bastım. Kendimi savunmak için aksesuar basıyorum. Adam ölüyor. Ne kadar mantıklı. Koş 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 kankam koş. Koş kankam. Koş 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 koş. Bak hala koşuyorum. Uy! Berat Narin en sevdiğim. Allah aşkına ölün ya. Ölün ölün ölün. Öl öl. Öl sen de öl. Hani öl. Öl, istemiyorum seni. Öl. Ne haber? İstemiyorum, git ya. Git git. Hani git. Ya yeter. Ultim şu an tekrar var. Kafalarına bir ulti atarım. Bak kafanıza bir ulti. Daha ne yapayım ya? Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. İyi tatiller, iyi yaz tatili dilerim. Ve bye bye.